Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizin için şekli çok değişik, ağızda dağılan içi marmelat dolu bademli kurabiye yapıyorum. Umarım çok beğenir, siz de dener, bana beğenip beğenmediğinizi yazarsınız. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Tariflerimin devamı için sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Evet, şimdi kurabiyemin yapımına geçiyorum. 350 gram kadar unumu yoğurma kabının içerisine aldım. 3 su bardağı un ekledim buraya. Normal klasik su bardaklarıyla. Ve katı yağımı da alıyorum içerisine. Yağımı unuma yedirinceye kadar yoğuruyorum. Evet, iyice yağımı unuma yedirdim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi içerisine yok denilecek kadar bir fiske tuz ekliyorum. Süzme yoğurdum var bir çay bardağı kadar. Bir yumurta sarısı, bir kaşık süt, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Tekrar hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, hamurum çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık, kulak memesi yumuşaklığı kıvamında. Şimdi ben iç harcını hazırlayıncaya kadar yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bir su bardağı robottan geçirdiğim badem içim var. 2,5 yemek kaşığı pudra şekeri. Eğer şeker kullanırsanız 3 yemek kaşığı. 20 gram katı yağım var. Güzelce karıştırıyorum. Yağımı içine yedirinceye kadar iyice karıştırdım. 2 yemek kaşığı elma marmelatım vardı. Ama reçel de kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar karıştırıyorum. İç harcımı pürüzsüz bir hale gelinceye kadar robottan geçireceğim. Evet, pürüzsüz oluncaya kadar robotumdan geçirdim. Bir çay kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Şimdi tarçınla beraber tekrar güzelce yoğuruyorum. Tarçın her tarafına karışsın diye. Eğer marmelatınız veya reçeliniz fazla gelirse içerisine bir tane yoğunlaşması için bisküvi ufalayabilirsiniz. Evet, kıvamı bu. Şimdi cevizden biraz küçük parçalar alıp yuvarlıyorum.
İç harcımın hepsini yuvarladım. Şimdi hamurumu açacağım. Hamurumu 3 eşit parçaya bölüyorum. Diğerlerini şimdi tekrar sarıyorum kurumasınlar diye. Evet, üzerine çok az un serpiştirip altına da serpiştiriyoruz. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Evet, bu incelik yeterli. Kalıbımızı bu şekilde bastırıp şekiller yapıyoruz. İç harcımızdan alıp yuvarlamış olduğumuz papatyamızın içerisine alıyoruz. Biraz parmaklarımızla yaydırıyoruz. Mutfak için kullandığımız cımbızımızla bu şekilde şekiller veriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Şimdi ikincisini de hazırlıyorum. Bu şekilde biraz bastırıyoruz. İçindeki harcı yayılsın diye. Hamurumuz bitinceye kadar bu şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Evet, tepsimize yapmış olduğumuz kurabiyelerimizi diziyoruz.
Birinci tepsim hazır. Şimdi 180 derecede hafif pembeleşinceye kadar fırına veriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Bakın çok güzel görünüyorlar. Şimdi şerbetini vereceğim. Şerbetim ılık, kurabiyelerim soğuk. Şerbetim için 4 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, normal şerbet hazırladım. Şerbetim kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynattım ve altını kapattım. Bu şekilde. Şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Bu şık şerbetli kurabiyeyi misafir sofralarınıza siz de deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.